Video yayınlamıştım. Hastaneden çok soranlar oldu. Sağ olun, çok teşekkürler. O videonun altına da yorum yazanlar oldu. Geçmiş olsun dileklerini iletenler oldu. Herkese ama herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Şu camı görüyorsunuz arkamdaki, değil mi? Bu mutfağa giren cam. Bunun gibi bir cama içinden geçmeye çalıştım. Fark etmedim orada cam olduğunu. Orada bir işte kulak kesilmesi, mulak kesilmesi falan böyle bir vakası gerçekleştirdik. Bunun sebebi de orada cam olduğunu fark etmememin sebebi de arkadaşlar biraz uykusuzluktu açıkçası. Biraz doğum günümde kutlamalara abarttım. Cuma gününden itibaren kutlamalara başladım. Cuma, cumartesi, pazar kutlamaları yaptım. Pazar günü de hatta gece 2 gibi falan eve geldim ki ertesi gün okul var. Okula gideceğim. 6 tane dersim var pazartesi günü diye. Geldim eve yattım. Ondan sonra pazartesi günü okuldan derslere girdim. Sert bir şekilde okulu bitirdim. Dedim tamam bugün bitti artık çok rahatım. Hemen bir masaja gideyim. Masaja gittim arkadaşlar. Masaj yaptırdım çok güzel bir şekilde. 2 saat. 1 saat ayak masajı, 1 saat vücut masajı. Ve kız da iyi yapan bir kızdı. Bildiğim, tanıdığım bir kızdı. Böyle aşırı bir şekilde rahatladım. Üzerimde şey kıyafetleri, masaj kıyafetleri. Kıza dedim ki ben de bu masaj kıyafetlerini senden ödünç alayım. Yarın getireyim. Benim kıyafetlerim sende kalsın. Ben yemeğe gideceğim şimdi ama üstümü değiştirmeye üşeniyorum. Gittim bir hamburger yedim böyle güzel. Her şey hazır. Saat 10-11 gibi yatağa kuruldum uyumak için. Ya bir türlü uyuyamıyorum. Dön dolan dön dolan bir türlü uyuyamıyorum falan böyle. Uykusuzluk muykusuzluk falan karışınca işte işin içine bizim o cama girme vakamız gerçekleşti. O dalgınlıkta camı fark etmeyip cama girdim. Ondan sonrası hemen bir hastane müdahalesi zaten. Ve işte her gün hastaneye gitmemdeki sebep de bu kulağımda kesikler oldu. Çok ilginç bir şekilde ayağımda kesikler var. Telefonda biraz şeyler var, kesikler var. Ve nasıl olduysa sol kulağım ve sağ ayağım kesilmiş. Herhalde işte o camlar artık nasıl denk geldiyse onu bilmiyorum. Böyle görünmez bir kaza yaşadık. Görünmez bir rahatsızlık yaşadık. Herkese Allah görünmez kazalardan korusun diyeceğiz. Verilmiş sadakamız varmış. Ucuz bir şekilde atlattık. Buradan da işte sadakanın önemini <laughs> görmüş oluyoruz.